Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine bir vlogla karşınızdayım arkadaşlar. Şimdi anlatacaklarımız, yani yapacaklarımızı göstermek isterdim ama çok uzun kesmek istemiyorum. Kısa keseceğim. Şimdi yola gideceğiz. Yolda size ne yapıp ne yapmayacaklarımızı her şeyi anlatacağım arkadaşlar. Bir tane sürprizimiz var. Şimdi sürprizimizin yanına geçelim ve görüşürüz. Başla. Arkadaşlar şimdi biraz gelirken bir şeyler yedik. Şimdi dışarıya çıktık, sürprizimizi size şimdi gösteremedim. Dönüşte ise sürprizimizi göstereceğiz. Öncelikle devam edelim. Bugün size yapacaklarımız sürpriz olarak size 6 tane hayvanımı göstereceğim. Şimdi gidiyoruz. Neyse ben sizi ekmek alacağımız yerin orada karşılayacağım arkadaşlar. Ekmek aldığımız yerin orada görüşürüz. Arkadaşlar şimdi fırınımızın önüne geldik. Fırınımıza gireceğiz. Fırınımızdan çıktığından sonra devam edelim. Arkadaşlar kramponlarımı yeni aldım. Gördüğünüz çok güzel. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ekmeğimizi fırınımızdan aldık. Şimdi eve yemek yemeye gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar bu benim ilk vlogum olacak. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ve en başta dediğim gibi güzel bir hediyem var. Şimdi hediyenin orada görüşürüz. Arkadaşlar bu da benim canım kardeşim Baki. Biliyorsunuz bizim short videomuz da var. Onu da izlemeyi ve yani like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar kanala abone olup da like atmayı unutmayın lütfen. Çünkü artık birazcık daha gelişmemiz lazım. Sizi seviyorum ve kaldığımız yerden devam edelim. Arkadaşlar şimdi binaya giriyoruz. Burası biliyorsunuz şey, o yüzden yankılandığı için yukarı. Arkadaşlar şimdi yukarıya çıkıyoruz.
Ne?
Eymen küserim.
Tamam.
Elini işaret yapacağım.
Ömer. Sessiz ol.
Ses çıkarmıyor mu gidiyorum daha ya?
Arkadaşlar şimdi eve geldik. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi ekmeğimizi aldık, mutfağımıza koyduk. Size ben sürprizimizi göstermek isteyecektim. Zaten ben size onların fotoğraflarını falan her şeyini videoda koyacağım. Oraya her şeyini yani göreceksiniz nasıl neler olduğunu. Şimdi birkaç tane olaydan sonra size gösterememek zorunda kaldım. O yüzden özür dilerim. Öncelikle biz bu vlogu uzun zamandır video atmadığım için çektim. Sadece short videosu atmıştım. İnşallah izlemişsinizdir.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi yine yani yemek hazırlanıyor. Yemekten önce bir konuşma yapayım dedim. Yani öncelikle yanımda canım canım sevdiğim kuzenim var burada. Çak iyi. Hemen çak. Aslan kuzenim benim de. Arkadaşlar önce bir konuşma yapayım dedim. Az abone olmamıza rağmen sizin için uğraşıyoruz. Haberiniz olsun arkadaşlar. Şimdi böyle yemek hazırlanmadan önce bir şeyler yapmayı düşünüyoruz. Böyle şarkı falan açacağız, dans falan edeceğiz. Zaten o sırada siz görürsünüz. Eymen Aslanımla dans edeceğiz arkadaşlar. Yorumlara ne istediğinizi yazmayı unutmayın. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim.
Arkadaşlar.
1,
2, 3. Arkadaşlar bu kuzenimin kanalıydı. Videoyu yazıp like atmayı unutmayın. Sizleri çok çok sevdiğimi unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyoruz. Görüşürüz.
Gönüle tekrar ölmez diyorlar. Kırılan kalp tekrar sevmez diyorlar. O gitti bir daha dönmez diyorlar.
Arkadaşlar bu da bizim yemeğimiz. Şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bunlar benim işte sürprizim size. Gördüğünüz gibi bizim evde de zaten bunları göreceksiniz. Alalı çok oldu bunları. Şimdiden büyüyorlar. Ben size 6 tane var civciv. Biliyorsunuzdur zaten. Neyse arkadaşlar şimdi içeride devam edelim. Arkadaşlar yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bir videonun daha sonuna geldik. Yani bu vlogumuzun sonuna geldik arkadaşlar. İnşallah seversiniz, inşallah beğenirsiniz. Abone olup ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay. Görüşürüz.